Yoğurtla sarımsağını.
Onu biraz dışarıya bırakabilir miyiz?
Bırak anneciğim.
Kuru patlıcan mezesi. Onu hiç yemedim. Belki de yediğim bir yemektir ama ismi farklıdır.
Onu da hiç yemedim. Yaşını yedim ama kurusunu yemedim. Onu da bir tadacağız. Bakacağız ona göre.
Hanımlar, kalan süreniz son 39 dakika.
Tamam, sıkıntı yok.
40 dakika süper. Hadi hadi hadi. Yapar, bıçağı da veririm şimdi sana.
Yapar mı?
Yapar yapar, benim gelinim yapar.
Bence üstünü değiştiremeyecek.
Sen görürsün.
Değil mi?
Gelinimiz avcı böreği için hazır yufkaları kestikten sonra içine kıymalı harcı koyup sarıyor.
Bezelyeyi aç, üstüne koy.
Bir dakika, bir taneyi bitireyim ondan sonra sakin ol.
Yo bunu dök, şeyi süzmen lazım. Havuç lapı olur yoksa.
Neyi?
Pilavda da bunu şoklayacaksın ya içine biraz.
Tam bitti mi bu?
Bitti, bu sıcak suyun içine koy, beraber şoklansın.
Kaç tane saracaksın?
6.
6.
6 mı?
Hadi hadi acele acele.
En az 7 tane sarmalısın Seher.
Yok ha, börek mi? Yok, saracağım.
Sar sar, ona bakma. Sar.
Saracağım fazla.
Yedekte olsun.
Yedek diye doğru söylüyor, evet.
Son yufkasını da saran Seher avcı böreğini pişirmeye hazır hale getiriyor.
Allah'ım utandırma beni ya Rabbim.
Amin.
Dosta düşmana karşı.
Hadi oğlum.
Hadi burası mesele değil de düşmanlarım görüyor.
Şuna da tereyağını koy bir kaşıkla hazır olsun.
Düşmanların kim yahu?
Kim olur?
Ay.
Gelinlerin genelde çekemeyenleri
Süzgeç.
Kim olacak eltisi?
ya kaynana ya görümcedir ya eltidir, değil mi?
Sıcak suda bekleyen pirinçler süzüldükten sonra pilav tenceresine doğru yol alıyor.
Tereyağını koydun mu? Dur, eridi mi?
Tereyağı karartır. Ondan.
Hayır, sıvı yağ, biraz tereyağı kavurmuyor musun?
Neval yenge.
Tamam.
Neval anne.
Bak yine sinirlendi sana.
Ha, sinirlenince annelikten atıyor beni, biliyor musun?
Hiçbir zaman dinlesene. Hiçbir zaman yağla tereyağı yakılmaz pilavda.
Yo, ben sıvı yağla tereyağını eritirim.
Tamam doğru, şimdi koyacağım.
Tamam, neyse bildiğin gibi yap.
Şunda kalsın o sosu için. Al bu tereyağı da ondan şimdi.
Gelinimiz tereyağı da ekledikten sonra pilavın tuzunu ayarlıyor.
Tavuk suyu kullanmayacaksın değil mi?
Hayır hayır, o az olur ama ona.
Ha tamam. Bakarsın tadına. Tuzsuzun çaresi var, tuzlunun yok. Buna bir iki damla bence sıvı yağ koysan unutma, yanmasın.
Tamam onu bu şey için hayır, onu sonra çorbada.
Ha. Tamam.
Çorbanın yanına koyuyorum unutmayayım diye.
Seher, bu menü seni çok zorladı galiba.
Ya ben bu menüyü evde denedim aslında ya, yetiştirmiştim bilmiyorum.
Gelinimiz kuru patlıcan mezesinin sosu için mayonezle yoğurdu çırpıyor.
Bu tamam, bunu şeyini atalım.
Heh. Tamam, suyumuz da kaynadı bence.
Ölçü kullanacağım, ben dökeceğim, bekle.
Tamam, yok ben dökmem. Zaten benim yasak dökmem.
Gelinimiz garnitürlü pilava 4 bardak su ekleyip karıştırıyor.
Pilavın tuzuna bir baksana istiyorsan sen de.
Kırayım mı tereyağı acımı?
Kapatacağım çünkü.
Sen kapat sonra bakarım. Ha suya şimdi mi bakayım?
Yok suyuna bak. Öyle tuzunu anlayamayız. Bence tamam. Biliyorum haklısınız.
Tuzu nasıl?
Ben baktım da bence iyi.
Ha iyi mi sana?
Yoğurt sosunu da koyduktan sonra kuru patlıcan mezesi tamam mı?
Bu tamam. Evet dolaba girecek. Biraz soğuyup kendini çek.
Ya hadi hemen salataya geç.
Evet salatana geç. İstersen masanı diz salatana gel.
Salatayı bitirsin sonra yapsın. Anneciğim sen de artık üstünü değiştirebilirsin.
Gittim.
Ah yaktın beni hemşerim. Ama bak. Aman Laz damarım tuttu.
Yetiştirdin mi yani?
Ya sen ne diyorsun? Bitti, bir salata kaldı.
Biliyordum zaten. Başından beri sana güveniyordum Seher.
Eminim öyledir.
Bu benim hemşehrim. Kesin başarır dedim. Bak başardın da. Sırada ne var?
Salata bence.
Bravo hemşehrim. Gerçekten yetiştirdin.
Yok ben çok iyiyim şu an. Ben bu kadar kendimi beklemiyordum. Yani terk edip giderim düşünüyordum.
Peki ne tuttu seni?
<laughs> İnadım.
Mevsim salataya neler giriyor?
Yeşil soğan, kıvırcık, dereotu, maydanoz, nane, çeri domates, salatalık.
İstersen sosunu sonra yapabilirsin.
Ha servis dedim o.
Evet, mevsim salataya domateslerden sonra salatalık doğranıyor.
Tamam. Sadece triliçe ve galeta unlarını kıracağım, o kadar. Bitti bu da.
Mevsim salata tamamlandıktan sonra avcı böreğinde kullanılacak galeta unu cam tepsiye alınıyor.
Yumurtanı kır galeta ununu hızlı bir şekilde.
Seher avcı böreğinin kızartmasında kullanacağı yumurtaları hazırlıyor.
Onu böyle bir kenara koy.
Seher, trileçeyi mi yapacaksın, masayı mı kuracaksın yoksa üstünü mü değiştireceksin?
İşte al şimdilik şu mavileri giy.
Masaya gel yanıma. Ekmek.
Hoş geldin Seher.
Hoş bulduk.
Runner'ı serip üstüne şamdanları koyan yarışmacımız suplaları yerleştiriyor.
O bir uca, en uca. En uca, en uca ha. Tuzluklarını da hemen oraya.
Tamam ben yapacağım.
Çiçeği.
Sakin ol.
Kendi tabaklarını mı getirdin?
Evet.
Suplaların yanına kağıt peçeteleri koyan Seher şimdi de tabakları yerleştiriyor. Son bir dakika!
Ciddi mi?
Çabuk ol Seher, çabuk!
İnanma, inanma.
Ciddi mi ya? Nasıl?
Hayır, hayır.
İmkansız. Bir dakika olmaz.
Hayır, hayır.
Evet, bir dakika!
Hayır.
Yapıyorsun.
Hanımlar zamanınız azalıyor.
Bence değil.
Şaka yap.
Ben biliyorum yani.
Hadi, hadi. Sağını, sağını. Hadi. Pilava bakabilir.
Ne yapacaksın mutfakta?
Pilava bakacağım.
Çabuk anneciğim.
Bak gel.
Hızlı ol Seher, hadi.
Bardakları da koyan Seher, çatal, bıçak ve kaşıkları yerleştirmeye başlıyor. Seher çabuk ol, süren bitmek üzere.
Lütfen, lütfen. Şu an modumu düşürme. Bak bitirmişim, modumu düşürme.
Hadi, hadi, hadi.
Hızlan hızlan öyle koy peçete.
Anneciğim pilav ne durumda?
Tamam tamam.
Lütfen doğruyu söyler misin?
Böyle bir yarım dakika falan var.
Son 1 dakika 20 saniye.
Uğraşma kaşıklarla, üste koy.
Nasıl?
Dizmeyle uğraşma Seher. İçeride tatlım falan var. Git sür bırak.
Son 30 saniye çabuk. Son 20 saniye. Yapabildiğin kadar. Çabuk.
Aa şeyi.
Çabuk. Hemen hemen çabuk. Son 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bırak Seher. Süren bitti, kayınvalideler geldi.
Serviste yapamaz mıyım şimdi?
Yap.
Bari karameli dökebilirim yani.
Kayınvalideleri karşılamamız lazım. Lütfen.
Tamam.
Seher buraya gelir misin? Daha 14 dakikam var.
Aa ya!
Allah'ım ya yapma bana bunu ya. Şu an var ya o kadar moralimi bozdun ki ya.
Zaten çocuğumu ben dedim sana.
Yapmayın bana bunu ya. Ben bitirmişim. Niye yapıyorsunuz ama?
Ben sana dedim.
Eldiven ver.
Hemen eldiven tak.
Ya ben diyorum imkansız, muhasebeciyim, az çok hesap kitabım var.
Sana diyorum zaman var. Ben de sana diyorum inanma diyorum.
Kalbim şu an bak nasıl çalışayım şimdi?
Neyse neyse hadi hadi çalış. Hadi hadi bak saniye kayboluyor işte 10 saniye bile bir önemli bizim için hadi.
Trileçe tatlısını bitirmeye çalışan Seher şimdi de karamelini döküp yayıyor. Bu arada hala masada eksiklerin var.
Evet suyu dolduracaksın.
İçecekleri de unutma.
Belki şeyi versene bana, o krem şantiyi dolaba koyalım da ben süsleme yapabilirim ona.
Seher, bakıyorum keyfin yerine geldi.
Hadi hadi.
Aynen, horon bile tepebilirim.
Bak içecek.
İçecekleri alan gelinimiz tekrar masaya dönüyor.
Kontrol ediyorum masayı.
Hala eksiklerimiz var. Bak eksik bıçaklar var.
Bak burada bir bıçak getir. Burada bir tane servisimiz eksik. Mumları yakabilir miyim ben?
Mumum da organik, egzantrik mum.
Egzantrik mum mu?
Aynen öyle.
Mumları da yakan gelinimiz suları doldurmaya devam ediyor.
Şimdi derler ki bardağın Bağdat'a gitmiş, şöyle koyalım da İstanbul'a geri dönsün.
Evet bence şey yap. Sağ sol hepsi aynı.
Kristal bardakların çok güzelmiş.
Teşekkür ederiz çeyizimizden. Ben gider.
Bir dakika dur, nereye?
Üstümü giyineyim.
Koş Seher, koş.
Bakabilir miyim çorba?
Bak bakalım çorba nasıl olmuş? Duru görünmüyor mu?
Hayır duru değil. Bence duru değil.
Çorba nasıl olmuş anneciğim?
Şu anda güzel. Biraz limon istiyor. Limon dilimlemesi gerekiyor içine.
Gelinin başardı mı?
Başardı başardı. Az daha bir 10 dakika daha olsa tam başaracağız.
Her şey tamam anneciğim.
Yani nasıl desem daha kendi böyle heyecansız.
İşte gelinimiz de geldi.
Tereyağını yakacağız sadece. Hemen yakayım onu.
Bir de tuz at buna, bunun limonu.
Gelinimiz terbiyeli tavuk çorbası için tereyağı eritip nane ve pul biber kavuruyor.
Bunu servis sırasında da yapabilirdin.
Kırım, ısıtırım.
Kayınvalidelerden kaç puan bekliyorsun Seher?
Yani her şeyi yetiştirdiğime inanıyorum. Kayınvalideler de beğenirler.
Zamanın varsa.
Evet hanımlar, süremiz bitti.
O kayınvalideler geldi.
Geldi.
Koş hadi.